Adım Kristof Sol. Kardeşim Alexander ve babamla Berhard Zoller ile birlikte yönettiğimiz aile şirketimiz, teknoloji firması Zoller'in genel müdürüyüm. Yeni Tool Balancer 550-750 cihaz serisini sizlere sunmaktan gurur duyuyorum. Deneyim ve bu yeni ürünü geliştirmeye odakladık. Ve böylece bir kilometre taşını daha belirledik ve ürün portföyünü tamamladık. Tipik Soller. Her şey tekerden. Hepsi sizin başarınız için. Solar Tool Balancer cihaz serisi verimli kullanım için ergonomik bir tasarıma sahiptir. Cihaz tasarımı şirketinizde güvenli kullanım için tüf ve yuvasi yönergelerine göre sertifikalandırılmıştır. Solder tarafından geliştirilen ve üretilen pul Balancer balans sistemi ile sadece takımlarınızı yüksek hassasiyetle balans ayarı yapmakla kalmazsınız. Siz de en son teknolojiyi uzun ömürlü, sürdürülebilir ve her açıdan ergonomik olarak tasarlanmış bir ürünü sabırsızlıkla bekleyebilirsiniz. ...verimliliğin, gelişmişliğin ve sürdürülebilirliğin mükemmel dengesi. Solar Cool Balancer 550-750 cihaz serisiyle... ...proses güvenilirliğini ve yapı parçalarınızın kalitesini artırır... ...makine bakım maliyetlerini düşürür ve makine arızalarını önlersiniz. Balansı optimum ve hassas bir şekilde ayarlanmış takımlarda yapı parçalarınız için daha uzun bir takım ömrü, daha uzun bir mil çalışma süresi ve daha iyi bir yüzey kalitesi elde edebilirsiniz. Solar Tool Balancer cihaz serisi takımların ve takım tutucuların balansına yönelik güncel gereksinimler için tutarlı bir şekilde geliştirilmiştir. Dünya pazar liderinden güvenilir ölçüm ve tahrik teknolojisine ve en yüksek teknik ve ergonomik gereksinimleri karşılayan genel bir yapıya sahiptir. Sağlanabilen varyantlar sayesinde full balancer üretiminizin gereksinimlerine göre yapılandırılır ve bu nedenle çok yönlü, kullanıcı dostu ve yerden tasarruf sağlayan bir şekilde kullanılabilir. Almanya Play Goldsheim'deki üretim sahamızın genişletilmesi sayesinde daha da verimli ve ekonomik üretim yapabilmekteyiz. Soller montajı, özel eğitimli yetkin montajcılar ve kalite güvence çalışanlarından oluşan bir ekip, tool balanslarınızın her gün üretim yerinize güvenilir bir şekilde ulaşmasını sağlamakta. Cihazını sat montajından ancak her çalışan yüzde memnun olduğunda ve cihazını Zoller kalite mühürüyle onayladıktan sonra çıkar. Bununla gurur duyuyoruz. Solar Cool Balancer cihazınızı seçerken hiçbir tabiz vermezsiniz. Tool Balancer 550 ve Tool Balancer 750'nin standart konfigürasyonuyla üretiminizde verimli çalışma için ihtiyaç duyduğunuz tüm fonksiyonlara zaten sahipsiniz. Takım uzunluğuna bağlı olarak maksimum ölçüm aralığı 550 olan cihazı veya 750 milimetrelik modeli seçin. Hangi model olursa olsun, geniş bir ölçüm aralığına, yenilikçi, modern ve güçlü ölçüm teknolojisine, ISO standartlarına göre test edilmiş güvenliğe ve optimum Zoller servis kolaylığına sahip TÜV tarafından test edilmiş ve UAC sertifikalı bir cihaz edinirsiniz. Zoller ekonomik faaliyetleri sürdürülebilir faaliyetlerle aynı seviyeye getiriyor. Çünkü ancak kaynak tasarruflu ve dolayısıyla çevreye duyarlı üretim yapanlar uzun vadede tasarruf edecek ve çevreyle uyumlu üretim yapabilecektir. Bu ürün geliştirme sırasında Zoller hassasiyet, tasarım ve sürdürülebilirliğe odaklandı. UHPC malzeme kullanılmasıyla sonuç, maksimum tekrarlama doğruluğu ve hassasiyet için yüksek ağırlığa sahip sert, titreşimi sönümleyen makine tabanı. Bu masif 500 kilogramlık makine tabanı, ölçüm ve balanslama sırasında uzun vadeli stabilite ve hassasiyetin garantisidir. Soller bu geliştirme sırasında çevre dostu özelliklere sahip bir malzemeye güveniyor. OHPC. Bu, bu malzeme serttir. Titreşimleri sönümler ve özellikle yüksek bir yoğunluğa ve dayanıklılığa sahiptir. Kimyasal bağlayıcı maddeler içeren ve bertaraf sorunu olarak mikroplastiklere neden olan mineral dökümle karşılaştırıldığında, çimento ile bağlanmış bu UHPC malzemesi plastik ve solvent içermez ve kullanım ömrü sonunda kolayca bertaraf edilebilir. Daha düşük enerji kullanımı ve düşük karbondioksit emisyon nedeniyle bu betonun üretimi de mineral dökümden daha çevre dostudur. Entegre tutma çerçevesine sahip cihaz kaplaması ve muhafazası temel gövdeden ayrılır ve böylece ergonomik cihaz yapısı için temel sağlar. Zoller araştırma ve geliştirme bölümü ekonomik Trium panel Emir kapağıyla çok özel bir başlık da elde etti. Bu özelliğiyle Zoller tul Balancer'ın tüf ve UAC sertifikasının temelini oluşturdu. Emniyet kapağı ISO standartlarına göre tasarlanmıştır ve maksimum güvenlik için Deniso 21.940-23 sınıf C60'a göre kurşun testinden geçmiştir. Solar Twin Panel, bir dış plexiglas levhadan ve polikarbonattan yapılmış bir iç koruyucu levhadan oluşur. İç taraftaki koruyucu cam, örneğin solventlerden kaynaklanan kiri ve bileşen ayrılmasından kaynaklanan hasarı emer. Bu, günlük kullanımdan kaynaklanan, çok önemli ve sıklıkla gözden kaçan koruyucu cam yaşlanma sürecini hesaba katar. Solar TV panel koruyucu camı hızlı ve düşük maliyetle değiştirilmesiyle operatörlerinizin güvenliğini garanti eder. Solar TV on panel alt ve sağdaki tutma çubuğu sayesinde sola, yatay, yumuşak, ergonomik ve rahat bir şekilde açılabilir ve geniş çalışma alanına erişim sağlar. Tiron panelı yatay yönde açıp kapatmak için bu ergonomik, hafif ve doğal kol ve el hareketi operatörlerinizi memnun edecektir. Zoller panel tasarımı ve açılma açısı sayesinde ağır takımların bir vinç kullanılarak yukarıdan yerleştirilmesine de olanak tanır. 180 derece erişilebilirlik, 550 veya 750 milimetre uzunluğunda ve 480 milimetre çapında çok geniş bir çalışma alanı sunar. Mil önden kısa bir mesafede ve operatörün çalışma alanına ideal bir çalışma yüksekliğinde yerleştirilmiştir. El aletleri, vidalar ve balans halkaları için ergonomik bir rafa sahip cihazın iç kısmı, çalışma alanını aydınlatmak için bir iç aydınlatma, ve pratik adaptör rafları doğrudan milin yanına monte edilmiştir. Ve adaptör değişimi sırasında ara depolama alanı sağlamaktadır. Yüksek hassasiyetli ve uygun bir balans adaptörüne sahip hemen hemen her takım tutucu takılabilir. Mil ağırlığa bağlı olarak, komple takımı dakikada 400 ila maksimum 1200 devre arasında değişen bir hızla döndürür ve balanssızlığı 0,4 gmm hassasiyetle ölçer. Zoller yüksek hassasiyetli milli tasarlarken güvenli ve sertifikalı adaptör değiştirme sürecine özel olarak odaklandı. Özel bir tasarım elemanı sayesinde mille vidalanmayan balans adaptörlerinin neden olduğu kazalar ve hasarlar önlenmekte. Üçüncü taraf bir üreticinin balans adaptörleri de zoller yüksek hassasiyet milde sorunsuz ve her şeyden önce güvenli bir şekilde kullanılabilir. Solar Üniversal Balans Adaptörü, çekme ekipmanının tasarımından bağımsız olarak tüm SK takım tutucularınızı güvenilir ve hızlı bir şekilde sıkıştırır. Bu, adaptör satın alma maliyetlerinizden tasarruf etmenizi sağlar. Soller ayrıca size HSK ve poligon şaf konik tutucularınız için uygun adaptörlerin yanı sıra harici ve dahili sıkıştırmalı özel adaptörler de sağlar. Sollar membran klavye şu işlevlere sahip. TV panel emniyet kapağını açma ve kapatma. Lazeri açma ve kapatma. Dinlendirme işlevi. Durdurma işlevi. Ölçüm süreçlerini etkinleştirme. Takım sıkıştırma ve bırakma işlevi. Tüm önemli kumanda butonları bu modern membran kaplamalı klavyede ergonomik olarak düzenlenmiştir. Bu klavye, kire ve yağ karşı dirençli, dayanıklı ve hoş bir dokunma hissi verir. Çevrilebilir bir ön kapağa sahip adaptör rafı, cihaz gövdesine ergonomik olarak entegre edilmiştir. Burada 3 adet adaptör saklanabilir. Adaptörler ergonomik, sırt koruyucu ve diz bükülmeden hızlı bir şekilde ulaşılabilir. Standart olarak kumanda yazılımına sahip IPC dokunmatik monitör doğrudan cihaz muhafazasına monte edilmiştir. Opsiyonel kokpit kumanda ünitesinin yüksekliği ve konumu ayarlanabilir. Monitörün eğimi ayarlanabilir, istenilen konuma kolayca hareket ettirilebilir. Bu da yazılımın kullanımını son derece uygun hale getirir. IPC dokunmatik monitöre ek olarak, Cookpit aynı zamanda etiket ve liste yazıcılarını, el tarayıcılarını, alyan anahtarlarını ve klavyeyi barındırabilir. Yapılandırılmış grafik ekranlı Zoller kumanda yazılımı, operatöre ölçüm ve balans süreci boyunca sezgisel olarak rehberlik eder. Makine takım geometrisi verilerini girerek ayarlanır. Tüm veriler tabana kaydedilir ve daha sonra tekrar kullanılabilir. İlgili yazılım seçenekleriyle, dengeleme vidalarıyla, sabit konum telafisi ve balans halkalarının kullanılması veya delme veya frezeleme gibi palaş kaldırma yoluyla balans gibi tüm balans uygulamaları bir veya iki balans seviyesinde kullanıma uygundur. Ağırlık tartıları, uygun ergonomik raflı balans vida setleri gibi ek aksesuarlar ihtiyaca göre temin edilebilir. Kontrol panosu aktif havalandırmayla tasarlanmıştır. Bu panoya gerekli tüm elektronik bileşenler özenle yerleştirilmiş ve bu nedenle sorunsuz işletim için güvenli bir şekilde monte edilmiştir. Kontrol panosunun sürücülerin ve sensörlerin konumu, bakım ve servis çalışmaları için en iyi erişilebilirliğe sahiptir. Küçük ama çok önemli bir tasarım detayı. Makine tabanındaki çatala çıktık. Bir transparet kullanarak üretiminizde tool balancer'ın esnek kurulumu için öngörülmüştür. Özetle yeni Zoller Tool Balancer 550-750 cihaz serisi aşağıdaki özelliklerle öne çıkıyor. Yenilikçi bir tasarım, çığır açan bir genel konsept, en yüksek doğruluk ve sertifikalı güvenlik. Soller ölçüm teknolojisini bilen herkes bilir. En yüksek hassasiyet çok iyi bildiğimiz bir konu. Onlarca yıldır mikron hassasiyetindeki sonuçlarına %100 güvenebileceğiniz ölçüm cihazları geliştiriyoruz. Zoller ayrıca yeni Tool Balancer 550-750 serisiyle balans teknolojisinde de yeni bir standart belirlemiştir. Mil adaptör ve ölçüm teknolojisi Tool Balancer'ın kalbidir. Bunlar temel bileşenler olarak takımlarınızın yüksek hassasiyetli balans sonuçlarıdır. Tüm sistem bunların üzerine kuruldur ve hem teknik hem de ergonomik olarak en yüksek taleplerinizi karşılar. Takımlardaki balanssızlık asimetrik bir tasarımdan ve buna bağlı asimetrik kütle dağılımından kaynaklanır. Zoller Tool Balancer aynı şeyi aynı şekilde çözer ve takımlarınızı ölçerken ve balanslarken balans adaptöründeki bilinçli bir merkezden kaçıklar güvenir. Merkezden kaçıklıklı Zoller balans adaptörü, iki noktalı bir destek ve bir baskı parçasıyla tasarlanmıştır. Bunlar büyük ve daha ölçülebilir bir, bir sensör sinyaline yol açar ve böylece yüksek hassasiyetli balans sonuçlarını garanti eder. Takım tutucu iki noktalı destekle basınç parçasında boşluk bırakmadan balans adaptörünün iki temas yüzeyine sıkıca bastırılır. Bu da ölçümün yüksek derecede tekrarlanabilir diye ve tekrarlama doğruluğuna yol açar. Balanslama sırasında tüm hız ve ağırlık aralığında kalıcı bir kalibrasyon gerçekleştirilir ve böylece işlem sürelerinde azalma ve buna bağlı olarak mali tasarrufu sağlanır. Solar Tool Balancer 550-750 ile balanssızlığın tam ve hızlı düzeltilmesi kılavuzlu bir proses süreciyle gerçekleşir. Tevin Panel, balanssızlığı düzeltmek için basitçe açılır. Diner lazeri, takım tutucudaki tam konumu gösterir. Kumanda yazılımında belirlenen dengeleme noktaları, ilgili açısal pozisyon ve gerekli ağırlık dengelemesiyle birlikte görüntülenir. Yüksek hassasiyetli mil, uygun şekilde döndürülerek dengeleme noktalarına hızlı bir şekilde ulaşılabilir. Ağırlık dengeleme vidası ve el aleti geniş çalışma alanında ergonomik raftan alınır. Ağırlık dengelemesi takım tutucuya hızlı bir şekilde monte edilebilir. Önceki ölçüm çalışmasından gerekli ölçüm sonuçları geçici olarak saklandığından, sonraki ölçüm süreci hemen başlatılabilir. Balans sonucu kumanda yazılımında değişir renkte, yani tolerans dahilinde görüntülenir. Takım doğru şekilde balanslanmıştır. Solar Tool balansırla ergonomik ve güvenli bir adaptör değiştirme işlemi gerçekleştirebilirsiniz. TV panel kolayca açılabilir. Adaptör rafı döner ön kapak aracılığıyla açılır ve mevcut adaptörler doğrudan seçim için kullanılabilir. Mit zwei Montagehilfen Adaptör iki montaj yardımcısı kullanılarak, adaptör ara depolamaya kolayca yerleştirilebilir. Adaptör rafı kapanır ve operatörleri adaptörleri değiştirmek için ergonomik bir çalışma alanı sağlar. Balans adaptörü yüksek hassasiyetli ile yerleştirilir. Adaptör üzerinde yer alan sızdırmazlık contası dışındaki kenarlar mil çapına göre büyüktür ve hafif basınç uygulanarak sorunsuz bağlantı sağlanır. Adaptör ve mil üzerindeki bir işaret adaptörün mil içindeki konumunu gösterir in Adaptör, montaj yardımcıları kullanarak vidalar ve dişli delikler eşleşecek şekilde kolayca döndürülebilir. Adaptör vida bağlantısı için el aleti, geniş çalışma alanında ergonomik raftan alınır. Balans adaptörü 4 vidayla güvenli bir şekilde vidalanır ve montaj yardımcıları rafta saklanabilir. Artık adaptör yüksek hassasiyetli iş miline güvenli bir şekilde vidalanmıştır. Takım balans adaptörüne yerleştirilir ve membran klavye kullanılarak sıkıştırılır. t panel kapatılır ve tool balansır artık takım balans işlemi için hazırdır çok önemli bir güvenlik uyarısı. Balans adaptörünün mile vidalanmaması ve takım sıkıştırma fonksiyonunun etkinleştirilmesi durumunda kazalar ve hasarlar yüzde yüz önlenir. Bu durumda kullanılan basınçlı hava mil ve adaptör üzerinden dışarı atılır. Yüksek hassasiyet mildeki özel zoller tasarım bölgesi sayesinde. Yeni Tool Balancer 550-750 cihaz serisiyle zoller, balans teknolojisinde bir dönüm noktası oluşturmaktadır. Bu yeni cihaz serisi artık sizin için hazır durumda. Lütfen yetkili satış partnerinizle iletişime geçin. Zoller bir bayi veya OEM olarak sizin için de bu yeni ürün geliştirmeleriyle yeniden satış için yeni fırsatlar sunuyor. Zoller Balans Teknolojisi, Zoller Şirinkleme Teknolojisi ve ID Chip Teknolojisine sahip Zoller Tooling. Sizi Playdol sahimdeki Zoller Smart Factory'e davet ediyoruz. Hemen bilgi almak mı istiyorsunuz? Bu durumda doğrudan Smart Factory'deki çevirim içi canlı sunumları kullanın. Zaman ayırdığınız için teşekkür ederiz. Sizinle doğrudan iletişime geçmek için sabırsızlanıyoruz. Solar Teknoloji Şirketi olarak deneyim ve uzmanlığımızı bu yeni ürünü geliştirmeye odakladık. Bununla bir kilometre taşını daha belirliyor ve ürün portföyünü tamamlıyoruz. ID çip teknolojisine sahip Solar Toolik. Solar Power Shrink 400-600 cihaz serisi. Solar Tool Balancer 550-750 cihaz serisi. Zoller ayar ve ölçüm cihazı teknolojisi. Tipik zoller. Her şeyi tekerden, hepsi başarınız için.